Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. CHP polise tokat atan Aydeniz için HDP ile birlikte ret oyu kullandı. 12 Haziran'da İstanbul'da yapılan yasa dışı eylem sırasında Aydeniz'in polise tokat atması kamuoyunda büyük bir infial yaratmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, DBP Milletvekili Aydeniz hakkındaki fezlekeyi hızla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na göndermiş, Anayasa ve Adalet Karma Komisyonu da Aydeniz için hazırlık komisyonu kurmuştu. Hazırlık Komisyonu önceki gün Aydeniz'in savunmasını dinledi. Dün de karar için bir araya geldi. Yapılan tartışmalar sonrasında AK Partili Hazırlık Komisyonu üyelerinin oyu ile Aydeniz'in 5 dosyadan dokunulmazlığının kaldırılması kararı alındı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, polise tokat atan DB'li Saliha Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılmasına yönelik TBMM'de yapılan oylamada CHP'nin ret oyu kullanmasının ardından, CHP, Türk polisi tercihinde gözünü kırpmadan PKK'lı Saliha Aydeniz'i tercih ettiği ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz ay İstanbul Kadıköy'de yapılan izinsiz gösteride polis memuruna tokat atan DB'li Saliha Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılması için TBMM'de yapılan oylamada CHP'nin ret oyu kullanmasının ardından, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sosyal medya hesabından bir açıklamada bulundu. Bakan Soylu'nun paylaşımında şu ifadeler yer aldı. Bildiğimiz CHP yalan, fitne, ikiyüzlülük CHP, Türk polisi tercihinde gözünü kırpmadan PKK'lı Saliha Aydeniz'i tercih etti. Kılıçdaroğlu da, polis istismarı yapan sünepelerinin de Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki bu tercihten yüzü kızarmaz kaderdaşlarınız altılı masaya hayırlı olsun. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.